Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra cumartesi kickboks gecelerimiz devam ediyor. Artık maçları değiştiriyoruz. Birer dakikadan kickboks artı wushu artı ne olacak? Boks olacak ki seyir olayınız daha güzelleşsin diye başlayalım. Gördüğünüz gibi makinalarımız devam. Ortaya girelim. Çok güzel. Stop. Çok güzel. Evet arkadaşlar, dinlenelim. Şimdi arkadaşlar Wuşhu maçını göreceğiz. Bu gördüğümüz kickboksu. Böylelikle daha eğitici olacak sizler için. Bol Wuşhu teknikleri istiyorum, tamam mı? Hazır mıyız? İyi miyiz? Tamam. O zaman dinlenelim biraz. Artık çok çok dövüşeceğiz cumartesi akşamları. Tamam mıyız? Hazır mıyız? Başlayalım. Stop. Evet. Teknikten gidelim, başlayalım. Wuşhu maçlarında arkadaşlar yumruk yani boks, tekme ve güreş var. Aynı şekilde minderden yani ringden dışarı atılınca da ekstradan puan oluyor. Evet, 2 puanımızı aldık. Bir daha çıkartırsan Mehmet'i maç bu round senin olacak. Stop. Güzel bir Wuşhu tekniği göremedik ama olsun. Şimdi arkadaşlar boks yapacağız. Yani o kondisyon olaraktan çok yoran bir spor. Aynen. Evet, şimdi boks yapıyoruz arkadaşlar. Hazır mıyız? Başlayalım. Boks çok güzel olsun. Başlayalım. Evet, yakından gireceğim ki Boks sadece yumruklarla oluşuyor arkadaşlar, biliyorsunuz, adı üstünde. Direkt sonuca odaklanmayalım arkadaşlar. Bu videolarla da öğrencilerimiz sonradan YouTube'dan izleyip hatalarını görüyorlar. Evet, stop. Güzel. Güzel. Evet Hasan gel. Evet. Evet. Aynı şekil. Dinlen. Evet. Hazır mıyız? Böyle ayakta olmaz. Başlıyoruz. Kickboks yapıyoruz. Şu anda yapacağımız kickboks. Bol kombineli. Hafif tutma kendini. Hasan boş tutma kendini. Sıkı tut biraz. Sağlam dur.
Bravo. Devam et.
Vur vur vur, yapıştır. Yoruldu diye düşünme Hasan. O düştüğü zaman sen devam edeceksin. O yüzden birbirimize iyilik yapmak için sağlam gidelim. Çok güzeldi. Evet. Stop. Evet. Dinleniyoruz. Wuşhu yapacağız. Hasan sağlam bir wushu maçı istiyorum.
Hocam kaskı çıkarsam şunu.
Yok olmaz. Önce emniyet. İş güvenliği. Hazır mıyız? Yok, dakika olmaz. Kondisyonu bu şekilde basamayız. Başlayalım. Arkadaşlar tekmeleri yakalamaya gidersek.
Şimdi Tanju Hocam.
Evet.
Bu iş olunca tekme atmıyor.
İşte halbuki oralarda da puan var. Evet. Tekmede de puan var, yumrukta da puan var. Onu tutabilirdin. 10 numara şeydi işte. Güzel bir vuruş tekniği istiyorum sizden. Stop. Evet. Memo çıkma. Bir daha çıkarsan round oturturum seni. Devam. Tekme atın birbirinize. Wushu'da bir gelişelim ya.
Tekme atayım.
Memo, kickboks yapmıyoruz. Bak bunu izleyenler olacak. Birbirimize olanak sağlayalım. Evet, stop. Evet Sedat geliyorsun. Evet, eldivensiz olan var mı? Hemen şunu kavallarını yapsın. Hasan sen devam ediyorsun. Eldivensiz biri yok mu? Kavalları. Evet. Hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde.
Boks mu hocam, Wuşhu?
Wuşhu. Wushu'dan kaldık. Eğlenen oturuyor arkadaşlar. Yani bunun yorulması yok. Ne kadar çok maç yapmak istersek. Evet, başlayalım. Birbirimize olanak sağlayalım. Evet, çok güzel. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Devam. Bol tekme atalım birbirimize ki görsellik çıksın ortaya. Evet. Çok güzel. Bravo. Evet. Her dalda olacağız arkadaşlar. Vur diğer ayağına. Çok güzel. Muazzam. Evet, birbirimize verelim ki tutmaya alışalım arkadaşlar tekmeleri. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Bu videolar daha güzel oluyor. Stop. Evet. Dinlenelim. Boksa dönüş yapacağız.
Bu işte bu kaval olmuyor.
Zaten kaval yok yani. Wushu'da kaval yok zaten. Hazır mıyız arkadaşlar? Başlayalım. Boks yapıyoruz. Yakın giriyorum. Direkt sonuca odaklanma Sedat. Sonuca odaklanma. Oynayarak dövüş. Dördüncü versiyonsunuz siz. O yüzden çok daha iyi olmanız lazım. Evet arkadaşlar, bu tarz eğitici videolar gelecek. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Şu anda boks yapıyoruz. Stop. Evet, güzel. Şöyle öğrencilerimizi gösterelim.